Nasıl Üstad Titus'u öldürebildin mi oğul? Hayır ama onunla tanıştık baba. Onu en yakın vakitte de öldüreceğim. Tamam mı vakit? Onunla görüştüm. Artık onu da yenme zamanıdır. Eyvallah baba. Belki sen onu niye bu kadar öldürmek istersin ki? Dora bizim için çok büyük bir tehlike olacak. Nasıl tehlike olabilir ki bize? Kayı obasına saldıracaklar. Eğer Üstad Titus yaşarsa Papa, şövalyeler, tapınakçılar hepsi ona yardım edecek. Ve Kayı obasının Türk ve dahi cümle Türk obalarını yok edecekler. Böyle bir şey olamaz ki. Nasıl olur böyle bir şey? Eğer o ölmezse olacaklar budur. Hakikattir. O vakit onu en tez vakitte geberteceğim. Haydi. Sonra onu sen geberteceksin. Sonra ise kellesini getireceksin. Eyvallah. Sonra da onun kellesini asacağız. Kayobasının girişine. Kayıya el uzatanın bedeli budur beyim. Öyle de olacak zaten. Moğollar artık serbest bırakacağım sizi. Sizi minnettarız Titus. Bizi serbest bırak lütfen. Bırakacağım. Artık İsa adına çıkın. Sizi minnettarız bana değil, İsa'ya teşekkür edin. Şimdi Kayı Obası'nı yerle yeksan edeceğiz. Beyim. Ne istersin tüccar benden? Andreas, sana hediyeler getirdim beyim. Ne hediyesiymiş hele onlar? Şu bir tane pusat kendi ellerimle yaptım. Sultan Alparslan'ın kendi kılıcıdır. Bu da size kalkan. Eyvallah. Adın nedir? Benim adım Ahmet'tir. Ahmet. Çok güzel bir isim. Destur var mıdır beyim? Giresin hele. Beyim baba, bu da kimdir hele? Bu Ahmet'tir. Tüccardır. Eminim iyi arkadaş olacaksınız. Ahmet hadi görüşesin. Hadi görüşesiniz. Ha böyle durursun. Üstad Titus. Ertuğrul. Ne? Üstad Titus mu? Geberirsin.
Seni geberteceğim, öldüreceğim seni. Sen beni rüyanda dahi öldüremeyeceksin Ertuğrul. Ya, ya, ya. Kaçma. Baba, baba. Ertuğrul. Gayrı ben şehit olmam vaktim geldi. Eğer ben öldükten sonra sana son vasiyetimdir. Kardeşlerini çağırasın ve toy kurasınız. Beyler Kayının yeni beyini seçsinler. Gündoğdu ve Sungur Tekin'i çağır. Ve onlarla bey seçim yapın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Baba! Baba! Ne oldu hele? Benim size mektup vardır. Ertuğrul beni Kayı Obası'na çağırır. Hem de çok mühim, acil. Ne için çağrılır olabilir ki? Benim size mektup var. Ertuğrul beni niye çağırsın ki? Hem de acil çağırıyormuş.